Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Evet. Dün şeyi söylemiştim. İmanlı bir insanın ebedi bir saadeti beklemesi, bir piyango bileti, milyarlar altın kazanacağı bir piyango biletini çekilişini beklemesi ne kadar büyük bir lezzet. Ondan sonra şeyi anlattık. İşte bir yolda giderken bir tane haber verici, bak bu yoldan gitme, bu da başına bela gelir, tehlikeli olduğu dediği zaman o yolda gidenin ne kadar korku, azap, sıkıntı çekeceğini, ondan sonra buna mukabil yüz binler peygamberler, milyonlar evliyalar, asfiya iman yolunun ebedi bir saadete gideceğini, imansızlığın da ebedi şekavete gideceğini haber vermişler. Böyle bir halde bir insan bu dünyadan ne kadar lezzet alırsa alsın, ne kadar endişe, korku, heyecan duyacağını, o lezzetle ne kadar zayıf kalacağını anlattı ve bunu bile bile yani o milyonlar, milyarlar altın bileti çıkması ihtimali de şimdiki piyango gibi değil demiştik. %99 ihtimalle çıkacak bir piyango bileti böyle. Ne kadar büyük bir lezzet imanlı insan için. Ondan sonra ve iman yolunda gitmeyen için de ne kadar büyük bir azap olduğunu, bu dünya lezzetlerini, o azaplı lezzete tercih edeni hayvandan 100 derece aşağı düşeceğini söylemiştik. Şöyle diyor, başka yerde onu söylüyor zaten. Ya biz diyor hayvan gibi yaşayacağız. Üstad diyor yani akıl olduğu için diyor sen hayvan gibi de yaşayamazsın. Yani hayvan aklı olmadığı için yani ileride ne olacak, işte yaşlanacağım, öleceğim vesaire onu düşünmez diyor. Yani o yüzden sıkıntı duymaz. Ama sen akıl olduğu için geleceği düşünüyorsun vesaire, hayvan gibi olamıyorsun. Endişe duyuyorsun, üzüntü, heyecan, korku duyuyorsun. Hayvan anını yaşıyor sadece. Ondan sonra o yüzden hayvan gibi olamaz. Başka yerde onu söylüyor. O zaman diyor biz diyor ecnebi dinsizleri gibi yaşarız diyor. Ona da burada onun da cevabını vermiş. Orada da vermiş zaten. Ecnebi dinsizleri gibi de olamaz. Çünkü onlar peygamberi inkar etseler diğerlerini tanıyabilirler. Peygamberleri bilmeseler de Allah'ı tanıyabilirler. Allah'ı bilmeseler de kemalata medar olacak bazı güzel hasletler bulunabilir. Yani İslamiyet'i bilmedikleri için hala kendi alemlerinde böyle bir cüz'i de olsa bir iyilik taşıyabilirler. Evet, yaratılıştan, Allah'ın koyduğu vicdandan, ondan sonra biz insaftan vesaireden.
Üstadın söylediği bu şeye benziyor aslında.
Sütün bozulması gibi.
Heh. Süt bozulsa yine peynir yaparsın, şey yaparsın, kullanırsın.
Yani yağın bozulması yani. Şimdi tam hatırlayamadım ama tereyağın bozulması.
Tereyağının bozulması zehir olur diyor.
O halde eğer böyle olursa. Ama diğerinin gene de süt ya da tereyağı olma ihtimali var.
Yoğurt bozulsa tabii kullanabiliyorsun yani. Tabii onların bozulması daha az oluyor. Şimdi onu söylüyor zaten burada. Yani onlar da yine bir böyle kendilerini idare edecek güzel hasletler kalabilir ama sen bütün iyiliklerin menbaı olan, bütün iyilikleri temsilcisi olan İslamiyet'i reddettiğin zaman o zaman bütün iyilikleri de reddetmiş oluyorsun. O yüzden senin hiçbir şekilde iyiliğe kabiliyetin kalmıyor. Fakat bir Müslüman hem enbiyayı, hem Rabbini, hem bütün kemalatı Muhammedi Arabi Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla biliyor. Onun terbiyesini bırakan ve zincirinden çıkan daha hiçbir peygamberi tanımaz ve Allah'ı da tanımaz. Yani oradan o zaman hiçbir pervası kalmıyor. Sadece kendi lezzetini düşünen bir canavar. Kendi de azap içinde bir canavar. Ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Yani kendisini iyi bir insan yapacak hiçbir şey, haslet, hiçbir dayanak kalmaz İslamiyet'i reddettiği zaman. Yani şimdi imansız insanları bu zamanda, yani zamanda yine imanlıyım diyorlar gerçi ama yani idare etmek için, piyasayı şey yapmak için, ondan sonra Müslüman bir toplulukta yaşadıkları için ama İslam mesele olduğu zaman nasıl İslam'a zıt hareket ettikleri görülüyor yani bu insanların. İslam'ın aleyhine hareket ettikleri görülüyor. İşte bunlar dış görünüşü korumak için insanlarla zevahir kurtarmak için bir şeyler yapıyorlar ama en ufak bir şeyde hemen ne kadar menfaatperest insanlar olduklarını gösteriyorlar. İslamiyet'ten, imandan uzaklaşan insanlar. Allah'ı da tanımaz ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Yani iyilik namına hiçbir şey yok. İyilik yapıyorsa bile o gösteriş için, başkalarından menfaat elde etmek için yapıyor. Samimi değil. Yani fırsatını bulduğu an her türlü kötülüğü yapabilecek insanlar oluyor. Yani muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Çünkü peygamberlerin en ahiri ve en büyükleri ve dini ve daveti umum nevi beşere baktığı için ve mucizatça ve dince umuma faik ve bütün nevi beşere bütün hakayıkta üstatlık edip 14 asırda parlak bir surette ispat eden Ve nevi beşerin medar iftiharı bir zatın terbiye-i esasiyelerini ve usulü dinini terk eden elbette hiçbir cihette bir nur, bir kemal bulamaz, sukutu mutlaka mahkumdur. Yani bak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl tarif ediyor? Bir de ondan hiç haberi olmayan bir adam, bak dergide mesela Mizah dergisinde sözde nasıl tarif ediyor? Sen neye dayanarak böyle bir şey iddiada bulunuyorsun yani? Hangi kaynaktan, hangi delile dayanarak? Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nasıl birisi? Peygamberlerin en sonuncusu ve en büyükleri. Ve dini ve daveti, burada okuyoruz yani İslamiyet'i. Dini ve daveti umum nevi beşere baktığı için ve mucizatça, mucize bakımından Kur'an-ı Kerim zaten hala elimizde bir mucize olarak duruyor, Allah'ın mucizesi olarak ve dince ve yani tesis ettiği din bakımından, İslamiyet bakımından, şeriat bakımından dince umuma faik, yani bütün eski diğer dinler, öncelikilere vesaire hepsinden daha seçilmiş, daha üstün, faik ve bütün nevi beşere ve bütün insanlığa parlak bir beşere bütün hakayıkta üstadlık etmiş. Yani doğru bilgileri insanlara göstermek, onların ebedi saadetini kazanmak için onlara üstadlık etmiş, öğretmenlik etmiş, yol göstericilik yapmış.
Burada şeyden bahsediyor yani. Bütün insanlıktan bahsediyor. Diğer peygamberlere
Tabii. Bütün insanlar tabii, yani bu kadar büyük bir peygamber ve ne kadar üstün birisi. Yani şimdi böyle bir insana hakaret ediliyor mesela. Yani sen neye dayanarak hakaret ediyorsun? Ne kadar korkunç bir cinayet aslında yani. Bir de hakaret edenleri de içimizde bazı insanlar ya diyor ne dedi ki diyorlar. Çok da bir şey değil diyor. Ne kadar korkunç bir şey yani. Sen kime hakaret edildiğinin, nasıl hakaret edildiğinin farkında değil misin? Onun da haberi yok yani. Yani böyle bir korkunç bir hal yani. Evet. Bütün hakayıkta üstadlık edip 14 asırda parlak bir surette ispat eden ve nevi beşerin medar iftiharı. Yani insanlığın, gelmiş geçmiş insanların en iyisi yani. Bu öyle bir zata en ufak bir eleştiride bile bulunamazsın sen yani. Sen kimsin yani? Bu eleştiride bulunana da mazur göremezsin yani. Nevi beşerin iftiharı, bütün kainatın iftiharı, fahri kainat. Bütün yaratılmışların en üstünü yani. Yaratılmışların en üstünü. O da mahluk ama mahlukatın en üstünü yani.
Böyle bir zatın terbiye esasiyelerini, onun terbiyesinin esaslarını ve usulü dinini, onun dini usullerini terk eden, onun emirlerinden, ona uymaktan uzaklaşan elbette hiçbir cihette bir nur, bir kemal bulamaz. Sukut-u mutlaka mahkumdur. En aşağılık mahluk olmaya mahkumdur. İşte ey hayat-ı dünyeviyenin zevkine müptela ve endişe istikbal ile istikbalini ve hayatını temin için çabalayan biçareler. Yani şu dünya hayatının zevkine hepimiz bağlıyız. Ona bağlı, ona bağlanmış olan ve endişe istikbal ile, yani benim geleceğim ne olacak, 10 sene sonra ne olacağız vesaire, bununla istikbali hayatını temin için çabalayan biçareler. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz. Yani bunu gençlere söylüyor, bize de söylüyor, hepimize. Yani çocuklar hani biz nasıl muhafaza edeceğiz? Yani durum bu. Böyle bir zatın yolunda gitmek lazım. En sağlıklı yol bizim için odur gençlere ve bizlere. Eğer dünyada lezzet almak istiyorsan, zevk almak istiyorsan, dünyada mutlu olmak istiyorsan, rahat etmek istiyorsan meşru dairedeki keyfe, yani helal dairesi içindeki sınırdaki Allah'ın izin verdiği lezzetlere iktifa ediniz. Ona kanaat ediniz. O keyfinize kafidir ve bu dünya hayatımızı, şu kısa dünya hayatımızı geçirmeye yeterlidir Allah'ın izin dairesindeki lezzetler. Yani nedir? İçme meselesi, yani gazoz iç, komposto iç, ondan sonra hoşaf iç, ayran iç, yani ama şunu içme mesela. Yani bizim dünya hayatta lezzet almamız için o içecekler yeterli. İşte cinsiyet mesela nedir? Evlen, o cinsi lezzeti al. Yani adam diyor ben herkese, yani gerek o senin ihtiyacını karşılayacak derecede yani. Evet, rahatını ister meşru dairede keyfe iktifa ediniz. O keyfinize kafidir. Haricinde ve gayrimeşru dairedeki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Bunun haricinde gayrimeşru dairede bir lezzet, yani Allah'ın yasakladığı bir şey, o aynı bir yoldaki bir muhbirin bu yol tehlikeli dediği yolda gitmek oluyor yani. Sen artık Allah'ın emri dışındaki bir yolda gidiyorsan artık başına gelecek belalardan korkacaksın. Ve o sadece bir muhbir değil, 124 bin peygamber, milyonlarca evliyanın bu yolda gitme dediği bir yol. İşte o yolda gidersen o yolda ne kadar elem olduğu, acı olduğu, korku olduğu, heyecan olduğu anladınız. Eğer mazi, yani geçmiş zamanın hadisatını sinema ile halihazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela 50 sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi, ehli sefahat şimdiki güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Yani burada şey söylüyor, 50 sene önce yaşamış insanların hala filmlerini izliyoruz mesela, onlar ölmüşler gitmiş. Geçmişte yaşanan hadiseleri videosunu görebiliyoruz. Eğer diyor bizim insanların 20 sene sonra, 30 sene sonra hallerimizi görseydik, videoda seyredebilseydik, o zaman şu anki o gayrimeşru lezzetlerden uzak dururduk yani. Görseydiniz diyor, bizim 20 sene, 10 sene sonraki, 15 sene sonraki hallerimizi görebilsek, ehli sefaat, yani o yanlış yolda giden, Allah'ın çizdiği daire dışında giden insanlar şimdi güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi sürur isteyen, hem dünyada hem ahirette ebedi ve sürekli kesintisiz mutluluğu isteyen iman dairesindeki terbiye-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam kendine rehber etmek gerektir. Evet. Yani iki dünyada da mutlu, huzurlu olmak istiyorsan kesintisiz bir şekilde iman dairesindeki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın verdiği terbiye dahilinde hareket etmek gerektir. Saat kaç oldu? Ha, tam denk geldi o zaman. Tamam. Evet, bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde oturmuşsun diyor. Oraya okuyacağız inşallah. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna lillahi teala fatiha.